Genç bir doktor omzunda sırt çantası ve yanında en yakın arkadaşıyla birlikte dünyayı geziyordu. Evlerinden çok uzaktaydılar. Bir gün bu genç doktordan annesine bir mektup geldi. Anne mektubu açtı ve okumaya başladı. Anneciğim, paramız bitiyor. Bir liman kentine uğrayacağız. Ve bu liman kentindeki gemilerden biriyle bir hafta sonra dönmüş olacağız. Anne çok sevindi. Çok mutlu oldu oğlunun geri döneceğine. Aradan bir hafta geçti. Evin zili çaldı. Anne kapıya yöneldi ancak gelen postacıydı ve postacının elinde bir mektup vardı. Mektup oğlundan geliyordu. Anne mektubu açtı ve hemen okudu. Anneciğim, hani bir liman kentinden söz etmiştim sana. Arkadaşımla beraber o kente gittik ve kendimize bir gemi aramaya koyulduk. Ancak birinci olana para ödülünün verileceği bir futbol turnuvasının düzenlendiğini öğrendik. Ve kentteki birkaç yakın arkadaşımızla birlikte bir takım kurduk. Finale yükseldik. Arkadaşım gol attı. bir sıfır öne geçtik. Son dakikalarda rakip penaltı kazandı ve ben kaleciydim. O penaltıyı kurtardım. Paramız var artık. Geri dönmeyeceğiz anneciğim. Bizi bekleme. Daha ileriye gidiyoruz. Anne çok üzüldü. Zaman içerisinde bu iki genç doktor öyle insanlarla tanıştılar ve öyle işler yaptılar ki hem kendi hayatlarını hem de tüm dünyayı değiştirdiler. O penaltı kurtarılmasaydı belki de bugün özgür ve bağımsız bir Küba olmayabilirdi. Çünkü bu iki genç doktordan biri Alberto Granado, diğeri ise Ernesto Che Guevara'ydı. Atatürk'ün hakkındaki kitapları okuyan, onu tanıyan, bilen, Nazım Hikmet'in dostu ve Nobel ödüllü yazar Gabriel Garcia Marquez'in onun için bin yıl boyunca bir milyon sayfa yazabilirim dediği devrimci, siyasetçi ve doktor Ernesto Che Guevara.